Yöneticiler artık Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler de, Mısır'ı yönetenler de, Suriye, Irak vesaire veya İran veya Azerbaycan veya Dağıstan veya bütün milletleri kastediyorum. Hepsini bugün Süfyaniler yönetiyor. Hiçbirini Allah'ın şeriatına uygun bir yönetim şekli yok. Yani olmadığı için Süfyani'den kastolunan Müslüman görüntülü politikacılardır, siyasetçilerdir. Başka kim olacak? Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam zuhur edecek. İyice bizim buradaki deccalimiz Süfyani'den medet umuyor. Diyor ki ben buradan savcılara, hakimlere sesleniyorum. Videosunu izledim. Sesleniyorum, buna müdahale etsinler. Bizim bir devlete düşmanlığımız yok. Biz vatanı, milleti, bilmem nesi tamımız, milliyetçiyiz. Vatanımız için canımızı vermeye hazırız. Mübarek Mehdi Efendi, sen nasıl bir Mehdi'sin ki demokrasi ve laikliğe biat ediyorsun? <laughs> Neredeyse gidip ağlayıp yalvaracaksın abi, böyle bir niyetimiz yok. Yani insan menfaat ve çıkarları için hile peşinde koşunca her tağuttan korkar, her beşeri ideolojiden korkar. Çünkü samimi değildir, korkaktır.